Herkese hayırlı günler. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, evimize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım? Biz bugün neredeyiz? Bugün biz Necla ablanın evindeyiz. Yani eski komşumun, yani iki bin yılından beri komşuluğumuz hala devam eden Necla ablanın evindeyiz. Annemi davet etti, komşularını davet etti arkadaşlar. Bize neler neler yapmış. Şimdi sizlerle onları paylaşmak istiyorum. Ee, biz de çaylarını e, doldurdum arkadaşlar. Tabakları hazırladık. Hadi neler hazırlamış çekime gidelim arkadaşlar. Çekimde görüşelim. Evet arkadaşlar, Necla abla neler neler yapmış. Ellerine sağlık, emeklerine sağlık.
Hiçbir şey yapmamış Necla abla. Ne yapacak?
Patates salatalarından, böreklerinden, haşhaşlı çörek, yaprak sarması.
Burada burada burada. Ha, orada mıymış? Tamam. Ben de çıkarttım, nereye koydum diye bakıyorum.
Komşularımın halini de çekeyim arkadaşlar. Mutfağa çekeyim. Necla abla, Melih abla, <laughs> Yasemin'cim de burada. Gördüğünüz gibi Ecrin Nisa, Yasemin'in kızı. Şöyle tatlıları servis ederken ben bir içeriye gideyim arkadaşlar. Kış gününde sıcak bir sohbet, sıcak bir komşuluk arkadaşlar. Komşuluk kadar değerli hiçbir şey yok. Evet.
Masada güzel olur ya.
Evet arkadaşlar, Necla ablanın salonundayız. Gördüğünüz gibi Melih abla, Necla abla, Sebahat benim arkadaşım oldu.
Diyorum ki masaya koyalım.
Necla ablagilin sayesinde neler hazırlamış.
Kayalım kızım ya, çekelim beş dakika.
Gelin bir görüşelim, görelim. Turşular gördüğünüz gibi. Şöyle. Safiye Sultan, nasıl, memnun musun komşularından?
Allah razı olsun komşularım.
<laughs> Evet arkadaşlar, Necla ablanın salon uyumunu da gördünüz mü? Griler içinde.
Masaya mı?
Ben fazlalık oldum sanki. Anam masayı. <laughs> Ne yapıyorsunuz ki?
Masaya geçiyoruz.
Allah'ım.
Masaya geçiyoruz, masaya. Gösterme.
Necla ablanın evinin uyumu krem ve gri arkadaşlar.
Yani şu masayı göster.
Şöyle bir şey olmaz. Ne olacak ya, benim izleyenlerim bizi bilir. Ben de geleyim mi yardıma?
O açılmıyor, açılmıyor. Yapıştırmış onu bizimki, açılmıyor. Hemen şuraya hazırlayıverin o zaman. Sandalye var, sandalye.
Ben de alacağım salonuma yemek masası. Karar verdim.
Ben önce koyacaktım Murat, düşündüm de. Dedim hadi orada sohbet ederekten otururlar.
Olsun. Bir şey olmaz. Hafifiz hepimiz kalkar. Bir şey olmaz.
Tamam, hepsini burada oturun o zaman. Sandalye de getireyim ben orada.
Bunları da götürelim. Bak arkadaşlar, bir tabakta neler var. Tatlısı, tuzlusu, tuzlusu, tuzlusu. Hepsi var. Aynen öyle. Bir şey olmaz.
Ha, böyle daha rahat oturun o zaman.
Çayları da dökmeyelim de. Anne sen şöyle tut da çekim yap da.
Şuraya birileri dalsın.
Şöyle çekiyor zaten. Onu alalım mı üstündekini?
Tamam. Tamam, bir tane daha sandalye getireceğim. Gel şey.
Safiş. Safiş Sultan.
Onu da alalım. Orada dursun.
Bunları bir yere alalım.
Aynen. Çekim gelsin. Koy yukarı.
Sandalye getireyim size. Bunu da al oraya bir tanesini şey etmeyin.
Topladım ya işte.
Hah, tamam.
Şu fıstığın yanına.
Yasemin çayları ben koyayım da sen oradan o tarafa doğru al annem bunları.
Tamam olur hemen.
Oo.
Hı.
Ama size iki iş yaptırdım. O dursun, büyüğü ver oradan istersen bana sen.
Yok ya.
Ya da dursun orada onlar.
Sen bunu koy.
O mu dursun? Ha ver.
Bir şey olmaz. Ne olacak?
Değil mi? Doğal olsun.
Doğal, organik biz. Aksaraylılar organik.
Ev hali.
Ev hali.
Şeyler tamam, tabaklar kaç kişiyiz?
Yedi diye saydık ama ya varsa getiririz.
Şuraya o zaman iki kişilik koyalım. Mı?
Ancası ya da bu öne koyabiliriz. Aynen oraya iki tane alalım.
Şunları da kaydıralım.
Tabaklar hepsi tam mı ki?
Karıştırırsın aşk olsun.
Ne olacak sanki, benim evim burası.
Hiç yani sanki yabancı mı ilk defa mı geliyor Fatma buraya?
Aynen öyle.
Yani. Hadi
Oraya bir tane geldi.
Şimdi masayı çekeceğim.
geç Safiye gel. Gel Safiye gel. Ben de.
Gel Safiş, gel Safiş, gel.
Gel gel gel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <clears throat> Tekirdağ Çorlu'ya yolunuz düşerse, bizim gibi de komşuluğumuz olursa çıkın çıkın gelin arkadaşlar.
Buyurun buyurun gelin. Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin.
Evet.
Gel.
Şöyle.
Geç Yasemin sen.
Tamam. Geçeriz. Buyurun.
Hadi herkesin koydun mu tabağın önüne?
Oturun bakayım hadi. Ben en son ev sahibi. Otur Necla abla, ben çayları getiririm.
Zayıflar bu tarafa.
Oturun.
Dur, sandalye var getiririm ben yine. Şeyde mutfaktakini getiririm. Şunu sil şuraya.
Sen gel kuzum bu tarafa, zayıfsın.
Ecrin sen yanıma gel ben.
Ecrin sen oraya geç o zaman, ben şöyle
Tabaklar tam mı?
eksik gibi duruyor ama o senin olsun.
Kaç kişi ki?
Tabak ben koyarım şekerim benim yok yani.
Bir tane daha koyacağız.
Teyzemin yok.
iki, dört, altı, yedi.
Değil mi?
Bir tane eksik.
Onu Necla abla kendine azalacakmış.
Ha, ben kendim hazırlayacağım ben.
Bir tane de.
Kendim hazırlayacağım.
Tamam.
O ben azalacağım diyor. Ben diyetteyim diyor. Kadıncağız.
Bu senin.
Siz oturun.
Asel gel yanıma.
Sen burada yapacağız.
Yanıma gelebilir anne. Burası müsait.
Al al. He, oraya aha koyayım oraya.
Ha olur olur.
Yasemin'in yanına ben otururum.
Tamam.
Melih abla sen şöyle otur.
Tamam sen de oraya Asel o gezinir. Ben biraz sonra onu şey yaparım.
Ha.
Hı hı. Tamamdır. Tamam tamam.
Şey nerede Ececiğim? Tamam.
Sen otur.
Ecrin sen.
Tamam.
Senin çayın nerede?
Çayı oraya götüreyim, kalkmayalım ya.
Bu senin olsun.
Şimdi müsait.
Aynen öyle, bir paylaş kız Yasemin de ben de senden alayım etiket. Instagram'da paylaşım yapalım.
Tamam kızlar, sen de otur artık. Geç otur.
Tamam ben oturacağım, sen geç geç.
Necla abla bir tabak eksik, sen ayrım yapacaksın.
Sen öyle otur. Ha? Aa, ben kendime koyacağım, dur.
Her şey çok güzel görünüyor.
Gelsin kilolar.
Evet.
Okul açılana kadar böyle, okuldan sonra yürüyüş.
Mutlu kilolar bu.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Yöresel kilo. <laughs> Sarmalı.
Organik. Yağlar organik gelen yağlar.
Necla abla zaten her şey organik kullanıyor.
Evet arkadaşlar, şu anda ben e, kapatıp karnımı doyuracağım. Sonra tekrardan çekeceğim inşallah.
Yere mi çekiyor?
Evet arkadaşlar, şimdi biz neredeyiz ya? Şimdi de yer değiştirdik. Ev değiştirdik canlarım. Şimdi de ev sahibimize doğru şöyle yavaş yavaş gidelim.
Diğer evi beğenmedik, buraya geldik.
Hoş geldiniz.
<laughs> Yer değiştirdik. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ha?
Şimdi bir de bu koltuğu size çekeyim. İlk defa gördüm böyle bir <laughs> koltuk ben de. Size de fikir olsun
Zengin koltuğu anne burası. Zengin evi.
diyorsun.
Keşke bizde de olsa.
Aa, bu.
Estağfurullah kızım. <laughs>
Melih abla gül birazcık kız. Resimlerde gülmez, videolarda gülmez. Allah'ım.
Evet. Bana bana benzer millet teyze.
Hatıra hatıra. Evet arkadaşlar, Necla abla çok güzel ağırladı bizi. Allah razı olsun, ellerine sağlık.
Allah razı olsun. Başka tekrar beklerim.
Şimdi de komşusuna kahve içmeye geçtik.
Tekrar buyurun gelin.
İnşallah artık böyle her hafta birimizdeyiz. İşimiz gücümüz yok.
Buyurun gelin.
Artık ne? Aynen öyle.
Bir konuşuyoruz.
İnsan yeme içme değil, insan
Tabii değil.
Evet, insan böyle güler yüzü yeterlidir vallahi.
vallahi. Vallahi güler yüzümüz yüzümüze yeter vallahi.
Biraz Gezem gelen.
Evet arkadaşlar, şu anda kahvelerimizin yanında ikramlıklarımız da böyle servis halinde gördüğünüz gibi.
Bir sirke koyuyorsun azıcık bir yemek kaşığı kadar.
Evet arkadaşlar.
Kıtır kıtır şey yapıyor,
<laughs>
O kadar bizim
dağıtıyor.
Birazcık gülmeli yapma.
ilgili yapıyor.
Evet arkadaşlar, iki bin yılından beri
O kadar güzel oluyor ki.
Ben hiç bilmiyorum onu bak.
biz komşuyuz.
Onu bilmiyorum.
İnşallah sen gitmeden yaparsan
Kendisi Karslı.
İnşallah.
götürürüm.
Çoğu kişi diyor işte e, Doğu tarafının insanıyla İç
Ee, ben onu hiç bilmiyorum. Ya da
Çok güzel oluyor.
Anadolu bölgesinin
yemişsem
İlgin yapıyor.
insanı anlaşamaz.
Bizim böyle pastaneden de güzel oluyor.
Öyle bir şey yok arkadaşlar.
O kadar güzel oluyor.
İnsan e, herkes birbirini severse anlaşıp gidiyor değil mi Melih abla?
Evet.
Biz, ben Melih ablayı hiç Kürt gibi görmedim. Yıllardır.
Ben Kürt yok.
Kız Kürtler niye öyle demeyin.
Yok böyle şey oluyor ya, eleştirme şeyleri oluyor ya.
Enişte vallahi. Ha.
İşte öyle bir şey yok vallahi.
Hiç Kürt gibi olmuyorlar arkadaşlar. İnsanların içine girmeyince hiç belli olmuyor.
İnsan insan.
Yani bizim oranın da iyisi var, kötüsü var. Doğu tarafının da oluyor. Tekirdağ Çorlu'nun da oluyor. Ama insanın kalbi yeter ki iyi olsun. Burada da burada da iki, e, birisi Aksaraylı, birisi Trakyalı.
Ha, öyle de.
Böyle.
Aynı bir
Aynı bir emsallar arkadaşlar. Birazcık karanlık çıkıyor evin içinden de.
Çok karanlık çıkıyor evet.
Öyle.
Lambayı aç. Lambayı aç bakayım ya.
Ha,
Ha, biraz aydınlandı.
Şey. Çıkıyor musunuz? Birazcık anne burayı reklam yap da koydakiler izliyor ya hani.
Ne yap?
İnsanlara insan.
Çok, çok güzelmiş de insanları iyiydi.
<laughs> Oradan da sanki çıkmayın diyorlar.
Onlar, onlar da gelme orada kal derler bana.
Diyorlar zaten. Gelme diyorlar anneme.
Ne?
Yani gitme, ne yapacaksın soğukta kışın?
Yasemin'imizden de kahve ikramları arkadaşlar. Ay bu kahveler çekilip de paylaşılmaz mı Yasemin?
Hii, oo, çok güzel.
Hemen çekelim.
Fincanları çok güzel, baksana Seboş'un.
Değil mi?
Evet.
Onda fincan çok.
Necla abla on dört Şubat geliyor sevgililer günü.
Evet ya.
Hediye mi alsak birbirimize?
Kocacı. Birbirimize kız kocalarımız yok mu alsın?
Benim yok. <laughs> Benim koca Fransa'da.
Seninki daha iyisini alır.
<laughs>
Orada güzel şeyler var.
Diyor.
Daha pahalı şeyler vardır orada.
Evet, vallahi.
Hadi öyle olsun bakalım.
Hı hı.